Evet arkadaşlar, tekrardan Eternum'dayız. Öncelikle müziklerimiz Eternum'daki müziklerdir, bilginiz olsun. Bazı olayları anlaşım, halüsinasyon görmesi, boyutlar arası nasıl geçtiği vesaire.
Successfully connected. Coach compatibility.
Aslında her şey yüzde yüz uyumluluğuyla alakalı. Bu uyumluluk belirli insanlarda oluyor ve boyutlar arasında gezebilmeyi, özel güçlere sahip olmayı yarıyor.
Blocking descent. Neural synapse coupling number four hundred twenty-one million.
Diğer kişilerde yüzde kırk, yüzde otuz civarı uyumluluk oluyor.
To eternum.
İlk başta bir telefon görüşmesi alıyor. Bilmediği. Kalipso'yu bulması, Acheron kapılarını açması ve zincirleri kırması gerektiğini söylüyor. Ama hiçbir şey daha bilmiyoruz. Daha sonrasında bazı halüsinasyonlar, rüyalar, hayaller görmeye başlıyoruz. Ve bu artıyor. Aslında Eternum implantla bize boyutlar arasında gezmeye yarıyor. Oyun olarak kurucu denilen bir adam, buna ihtiyaç duymadan gezebilen bir adam bunu çıkarıyor ve oyun olarak sunuyor. Kimse asıl gerçekliğinin farkında değil. Biz bile burada bilmiyoruz. Ve bu gibi kızlar aslında hapsolmuş kişiler. Zincirlerini kırmaktan kastı onlar kurtarmak. Burada Kalipso'yu buluyoruz. Aslında anlatmayı çok düşünmüyorum ama başka anlatan yok. Burada bilinmeyen bir mektup alıyoruz. Ve yine bir rüya, yine bir olay. Aslında rüyasında astral olarak onlarla konuşuyor. Onları görüyor. Ve onlara yardım istiyor. Onlar hapsolmuş ruhlar.
Burada kurucuyla ilk defa tanışıyor. O adam ile. Ve burada ilk defa diğer dünyayla bağlantısının olduğunu görüyor. Ama anlayamıyor. Burada da Thanos en güçlü oyuncuyu arıyorlar. Ruh hapsolmuş bir kişi ama hala hapsolmamış ve gezebiliyor. Onu araştırıyorlar. Ve daha sonrasında kuruculardan, yani yetkili kişilerden birisi olan Bardot ile, William Bardot ile konuşuyor. O bazı gerçekleri anlatıyor. Bunun aslında bir oyun olmadığını, ki gerçeklik, gerçek başka evrenler olduğunu ve onların hapsolduğunu anlatıyor. Daha sonrasında İridel'i görüyoruz. Zincirler içinde. Sizden yardım istiyor. Burada hapsolduğunu ve çıkması gerektiğini. Bunun için on mücevheri bulmamızı ve daha sonrasında onları kurtarmamızı istiyor. Tek şansları biziz. Çünkü bizim yüzde yüz uyumluluğumuz var. Ve hikayeye göre biz özeliz. Bu arada diyalog problemi için özel özür dilerim. Bu sürümde, yani indirdiğim şeyde var böyle bir sorun. Düzelecek inşallah. Yenmemiz için on kıyamet mücevherini de bulmamız gerekiyor.
Blazing sun is gone, when the nothing shines upon. Though I know not what You are. Twinkle, twinkle, little star.
Daha sonrasında vuruluyoruz. Ve vurulduktan sonra bu boyutlar arasında gezebildiğimizi öğreniyoruz. Çünkü burada Calypso'nun olduğu boyuta ışınlanıyoruz. Idria'yı görüyoruz ama yardım edemeyeceğini söylüyor. Calypso olduğu evrende bizi iyileştiriyor. Ve daha sonrasında tekrar dönebildiğimizi ve gidiş geliş yapabildiğimizi öğreniyoruz. Ve şahsen insanüstü güçlerimiz var o evrende. Burası sıfır yedi sürüm sonu ve sıfır sekiz sürüm sonuna geç, sonuna geçtik. Thanos'la karşılaşıyoruz. Onu annesini falan bulduğumuzu söylüyoruz.